Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'de 9'da 9 gidiyor Fenerbahçe ligde ve Avrupa'da da 9'da 9. Toplamda 18'de 18 yaptı Sarı Lacivertler. Başarılı bir grafik çiziyor İsmail Kartal ve ekibi bu sezon. Bugün de sahadan 19. galibiyetiyle ayrılmanın yollarını arayacak Fenerbahçe. Kritik bir deplasman mücadelesi. Ev sahibi ekipten de birazdan bahsedeceğim. Zor günler yaşadı. Teknik direktör değiştirdi Pendikspor. Bugün de Fenerbahçe karşısında ev sahibi ekip de tabii ki galip gelmek isteyecek. Bugünün anlam ve önemine binaen Fenerbahçe alternatif bir forma hazırladı. Zaten satışa da sunuldu. Çok da ilgiyle karşılandı. İnternet sitesinde çöktüğü haberleri geldi. Taraftarın oldukça yoğun bir ilgisi vardı bu formaya. Cumhuriyet'in 100. yılına binaen bir forma hazırladı Fenerbahçe ve bugün sahada o formayla yer alacak Sarı Lacivertler. Bazı isimlerin sakatlığı bulunuyor. Hemen onlardan bahsedelim. Alexander Djiku en güncel isim. Djiku bugün Djiku'nun yokluğunda Samet ve Becão'nun forma giymesini bekliyoruz. Mert Hakan Yandaş'ın topuğunda bir ezilme meydana gelmişti. Tedavisi sürüyor. Bazı isimler daha var. Joshua King ve Serdar Aziz. Biraz kalabalık bir liste Fenerbahçe'de sakatlığı bulunan isimler. Joshua King'in arka adalesinde ikinci derece bir yırtık meydana gelmişti. Serdar Aziz de ayak bileğinden ameliyat oldu. Joshua King'in 2 ya da 3 hafta içinde sahalara dönmesini bekliyoruz ama Serdar Aziz'in biraz daha fazla zamana ihtiyacı var gibi görünüyor. 5 ya da 6 haftalık bir periyottan sonra Serdar Aziz de yeşil sahalara dönecek. Dilerseniz bu bilgiler ışığında Fenerbahçe'nin muhtemel 11'ini izleyicilerimizle paylaşalım. Kalede Dominik Livakovic'in oynamasını bekliyoruz. Savunmanın sağında Osayi, solunda Ferdi. Stoper tandeminde Samet ve Becao. Orta sahanın ortasında İsmail Fred, 10 numara pozisyonda Szymanski. Sağ kanatta İrfan Can Kahveci, sol kanatta Tadic ve ileride Dzeko şeklinde alışılmış bir 11 ile Fenerbahçe'nin bugün Pendikspor karşısında sahaya çıkmasını bekliyoruz diyerek ev sahibi ekibe geçmek istiyorum. Ev sahibi ekip de haftaya 18. sırada girdi. Oynadığı 9 mücadelede yalnızca bir galibiyet alabildi ev sahibi ekip. Bu bir galibiyeti de yeni teknik direktörleri Ivo Vieira ile aldı Siltaş Yapı Pendikspor. Sezonu Osman Özköylü yönetiminde başlamıştı kırmızı beyaz ekip ama alınan skorların ardından Osman Özköylü ile yollara ayrıldı. Portekizli teknik adamla yola devam ediliyor. İlk galibiyetinde Tümosan Konyaspor'a karşı aldı Siltaş Yapı Pendikspor. Bugün de çıkışını Fenerbahçe karşısında devam ettirmek istiyor. Onu söyleyebiliriz ve bazı isimler tabii sakatlığı var. Ev sahibi ekipte de Mitchell, Thuram ve Emeka Eze, bu üç isim Fenerbahçe'ye karşı forma giyemeyecek. Hemen ev sahibi ekibinde muhtemel 11'ini izleyicilerimizle paylaşalım.
Kalede Erdem forma giyecek. Savunmanın sağında Erdem, solunda Sequeira, stoper tandeminde Wellington ve Berkay. Orta sahanın ortasında Vukovic, İbrahim, Romero, sağda Halil, solda Diaby ve ileride Eren Can şeklinde biz ev sahibi ekibinde sahaya çıkmasını bekliyoruz.
Fenerbahçe'de flash Szymański gelişmesi. Fenerbahçe'de yüzler gülüyor. Sarı lacivert ekip bu sezon 18 maça çıkarken bütün maçlarını kazanmayı başardı. Fenerbahçe'nin galibiyet serisinin mimarlarında olan Sebastian Szymański gösterdiği performansıyla dikkatleri üzerine çekti. Fenerbahçe'nin Polonyalı yıldızı Szymański'nin Sarı lacivertli kulübe transfer olması aşamasında çok önemli bir ayrıntı ortaya çıktı. Szymański'nin menajeri Mariusz Piekarz, Polonyalı yıldızın bonservisi Dinamo Moskova kulübünden alınırken 20 milyon euro serbest kalma bedeli koydurtmak istedi. Ancak menajerin bu ısrarı Fenerbahçe tarafından sıkı müzakerelerle reddedildi. Gelen bilgilere göre 24 yaşındaki yıldızın sözleşmesinde serbest kalma maddesi yer almadı. Bunun ne kadar doğru bir tercih olduğu ise bugünlerde ortaya çıkmış durumda. Szymański'nin piyasa değeri 18-20 milyon euro civarında gösteriliyor. Ancak ilgilenen kulüplere bakıldığında Fenerbahçe oyuncuyu satma kararı aldığında bu rakamın çok daha üzerinde bir rakamı kabul ettireceği kesin gibi. Szymański'yi Liverpool ve Napoli gibi kulüpler takibe almış durumda. Polonyalı yıldız sezon başında Fenerbahçe ile 4 yıllık sözleşme imzalamıştı. Szymański bu sezon sarı lacivert formayı toplamda 18 maçta giyerken 9 gol 5 asistlik katkı sağladı. Kasımpaşa'dan Fenerbahçe'ye sürpriz transfer. Geçtiğimiz sezonu ikinci sırada tamamlayıp Ziraat Türkiye Kupası'nı müzesine götüren Fenerbahçe'de bu sezon bambaşka gelişmeler yaşanıyor. Kadrosunu büyük ölçüde yenileyen Kanarya birçok yıldızı renklerine bağlayarak rakiplerine gözdağı verdi. Bu sezon çıktığı tüm maçları kazanarak gerçekleştirmesi zor bir başarıya imza atan Sarı Lacivertler zaman kaybetmeden ara transfer dönemi için çalışmalara başladı. Kanarya Ocak ayında başlayacak olan ikinci transfer dönemi için yapacağı takviyelerle sezon sonunda şampiyonluk ipini göğüslemek istiyor. Fenerbahçe'de oyuncu arayışları devam ederken bir yandan da gelecek vadeden isimleri takıma kazandırmak için çalışmalar sürüyor. Bu doğrultuda girişimlerine devam eden Sarı Lacivertlerle ilgili sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Gelen bilgilere göre Fenerbahçe'nin Kasımpaşa forması giyen 17 yaşındaki genç sol bek Yasin Özcan'ı devre arasındaki ara transfer döneminde kadrosuna katmak için girişimde bulunacağı öğrenildi. Yasin Özcan'ın transferi için teknik direktör İsmail Kartal'ın olumlu görüş belirttiği ve bu transfer için Kasımpaşa'nın kapısının çalınacağı ifade edildi. 17 yaşında ve 1.85 boyunda olan Yasin Özcan bu sezon 9 lig maçında toplam 1264 dakika süre aldı. Performansıyla takımın bankolarından birisi olmayı başardı. 17 yaşında olmasına rağmen U21 milli takımına 4 kez forma giydi. Diğer milli takım alt yaş kategorilerinde de 11 kez oynadı. Genç yıldız sol bek dışında stoper mevkisinde de forma giyebiliyor. Yasin Özcan'ın Kasımpaşa ile olan sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. 17 yaşındaki sol bekin güncel piyasa değeri ise 2.8 milyon euro.
İngiliz devinden İsmail Yüksek bombası. İsmail Kartal'ın takımın başına gelmesiyle birlikte yıldızını parlatan isimlerden biri olan İsmail Yüksek bu performansını milli takıma da taşıyınca bir anda Avrupa devlerinin radarına girdi. 24 yaşındaki ön libero'yu özellikle Bayer Leverkusen yakın takip alırken İngiltere'den de dün bir iddia ortaya atıldı. Ada basını Tottenham'ın İsmail Yüksek'i Ocak ayına kadar izleyeceğini söyledi. Haberde Tottenham menajerinin İsmail'i kadrosunda görmek istemesinin ana nedeni olarak Atletico Madrid'in Højbjerg için yeniden harekete geçmesi gösterildi. İsmail'in durumu Højbjerg'in transferine bağlı. 24 yaşındaki oyuncu bu sezon toplam 15 karşılaşmada görev alırken 1 gol 2 asist üretti. İsmail'in güncel piyasa değeri 5,5 milyon euro. İtalyan ekiplerinden Fenerbahçe'nin yıldızına yakın takip. Fenerbahçe Lig ve Avrupa'da yolunda dolu dizgin devam ediyor. Öte yandan Jorge Jesus döneminin en tartışılan isimleri İsmail Kartal ile adeta yeniden doğdu. Söz konusu isimler arasında Jayden Oosterwolde de yer alıyor. Hollandalı sol bek geçtiğimiz sezonlara transfer döneminde Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Oosterwolde başlangıçta herkesi hayal kırıklığına uğratmıştı. Ancak bu sezon bambaşka bir performans ortaya koyuyor. Gerek 11'de oynadığı, gerekse oyuna sonradan girdiği maçlarda başarılı bir grafik sergiledi. Gelen bilgilere göre Hollandalı futbolcu Ludogorets maçında iki İtalyan kulübü yetkilisinin takip ettiği öğrenildi. Hollandalı sol bekin performansı arttıkça kendisini takip eden kulüp sayısının artmasına da kesin gözle bakılıyor. Jayden Oosterwolde bu sezon 18 maça çıkıp 1 gol kaydetti. 22 yaşındaki oyuncunun Sarı Lacivert kulüple olan sözleşmesi 2027'ye kadar devam ediyor. Fenerbahçe'de İsmail Yüksek'e özel görev. Pendikspor'a konuk olacak Fenerbahçe'de son zamanlarda gösterdiği performansla parmak ısırtan İsmail Yüksek, hocası İsmail Kartal'a özel bir görev verdi. Djiku'nun yokluğunda İsmail Yüksek'e önemli bir görev daha düşüyor. Takımın en formda isimlerinden olan futbolcunun savunma katkısının yanı sıra topla çıkışlarda da destek vermesi gerekecek. Özellikle Djiku savunmadan ilk çıkışta doğru pas tercihleriyle atağı ilk başlatan isim oluyordu. Bugün oynamayacağı için bu çıkışları ilk istasyon hemen savunmanın önünde oynayacak olan İsmail Yüksek olacak.